Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün bilin bakalım nereye gidiyoruz?
Bugün ödül törenine gidiyoruz.
Evet.
Taksim'e gidiyoruz şu an. Ama
Öncesinde kahvaltıya gidiyoruz. Bu arada orada sizinle tanışacağız inşallah bakalım.
aslında var ya Meryem bak.
Umarım çok güzel olacak yani. Hadi Evren oğlumla mesaj alıyoruz. Tamam. Arkadaşlar bakın yanımda. Merhaba. Papa. Geliyor mu? Baturay kameraya selam. <laughs> Sen de kafa. Bakın yanımda Buket var. Merhaba. Ne haber Buket?
Çok iyi valla Meryem abla. Ben sizi de çok görmek istiyordum. Sizi göremedim.
Ben de buradayım. Biz de seni çok görmek istiyor. O kadar mutlu oldum. Merhaba Oya. Arkadaşlar bakın yanımda kim var? Gökçe. Merhaba Gökçe. Merhaba. <laughs> Ne haber? Ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ben de çok iyiyim. Çok mutlu oldum seni burada gördüm. Yanımda bakın yine kim var? Merhaba Merveciğim.
Merhaba, merhaba canım benim.
Merve çok tatlı. Birazdan Merve ile sahneye çıkacağız.
Evet, konuşacağız, sohbet edeceğiz.
Ve ben inanılmaz tırsıyorum.
Ben de bakma, ben de tırsıyorum. Ama yaparız, yaparız.
Neyse ki birlikteyiz.
Evet, aynen. Birbirimize güç vereceğiz.
Aynen inşallah. Merhaba kızlar. <laughs> Gerçekten.
Biraz önce Meryem düşüyordu.
Aynen.
Ödüm koptu.
Merve'ye tutundum ya, benim hayatımı kurtardı. Rezillik çıkıyordu. Play button ödülünü devirdim falan yani. Öyle garip şeyler oldu. <laughs> Bu arada Merve'yi takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Aslı'yı da Tatari değil, Tatari. Tamam.
Ben de çıkmak istiyorum.
Merhaba.
Hadi hep birlikte imza hareketi yapalım.
Hadi Elif hadi. Dünyanın en klas YouTuber'ları falanız galiba. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bakın Buse yanımızda.
Kanalımı görmek istiyorsanız grafik tasarımla okuyorum. Orada istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz bölümle ilgili. Ayrıca cover videoları yapıyorum ve eğlenceli videolar yapıyorum. Skype günlükleri serimi de izleyebilirsiniz.
Kanalının adını söyle. Kanalın adı.
Buse Sar.
Ne demek? Biz çok teşekkür ederiz geldiğin için.
Rica ederim. Çok mutlu oldum. Ben uzun zamandır istiyordum.
Ben de çok mutlu oldum. Arkadaşlar bakın yanımda kim var? Duygu bu arada çok güzel. Gerçekten yakından da inanılmaz güzel.
Nasılsınız? İyisiniz, iyisiniz. Ha canlı yayın gibi zannettim. Benim kafa bayağı 1 milyon oldu ya. Nasıl gidiyor işler?
Teşekkür ederim. İyi gidiyor. Sen nasılsın?
Eyvallah. Çok eğlenceli bir kanal. Evet.
Arkadaşlar şimdi etkinlik bitti gibi yani saat 1 oldu ve etkinlik herkes gitmeye başladı. Ve biz şu an sona kaldık galiba.
Merhaba diyebilir miyim?
Merhaba. <laughs> Merhaba deyin kızlar. Merhaba. Merhaba. Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Hepinize merhaba. Çok teşekkürler. İmza hareketiyle ünlü olan Elif Yalçın imza atarken görüntülendi.
İdil ve Defne ayrı.
Evet, Meryem abla imza atıyor.
Merhaba.
<laughs>
İnanılmaz sıcak ve bir
Buraya da öpücük yolla.
Yenilisi benden güzel olması.
Merve abla abone olmayı unutmayın. Abone olmazsanız benden sorulur yani.
<laughs> Bye bye.
Görüşürüz.
Bye bye kızlar. Sarılalım. Elif. Ne haber?
Düşünmüyorum.
Ne haber? Hayır, ne haber?
Sana ne?
Ne düşünüyorsun?
Ne diyordum? Ne diyordum ben burada?
Hayır. Ne haber? İyi de diyorsun. Ne haber?
Tamam. İyidir senden.
Ne düşünüyorsun?
Düşünmüyorum. Artık prensip olarak düşünmüyorum arkadaşlar.
Hala düşünmüyor. <laughs> Elif Yalçın'ı görüyorum ama Meryem Can. Yeah.
Oh yeah diyorum.
Aa, düşüyor. <laughs>
Çok mutluyum.
Şimdi bizim hangi gazeteydi? Milliyet hafta sonunda için röportajımızı alacaklar. Onun için bekliyoruz şu an. Cansu burada. Cansu'nun röportajını alıyorlar. Burak burada. Ve Elif burada. Ne haber Elif?
Ben aslında yoğum.
<laughs> Ne haber Elif?
Yoğum ben.
Ya ne haber Elif?
İyi.
Arkadaşlar şimdi röportaj bitti. Fotoğraf çekimi için bekliyoruz. Galiba burayı kapatıp biz gideceğiz. Bakar mısınız? Masaları ters çevirdiler resmen ya. Cansu da burada. Hey Cansu. What's up?
Hey guys.
<laughs> Hey guys, what's up?
Sağ. Benim adım Meryem.
Bekliyoruz, bekliyoruz. Fotoğrafları. Arkadaşlar şimdi fotoğraflarımızı çektik ve bu berbat.
Beni odaklamayan kamera yapmışlar. Ben bu kamerayı...
Görüyorsunuz. Arnavut kaldırımında çıkmaya çalışıyoruz. Çok kötü ve iğrenç bir koku geldi.
Meryem parfümü çok iğrenç değil. İğrenç ve kalitesiz bir espri yapmak istiyorum.
Elif yapma. <laughs> Böyle bir yokuş yok. Böyle bir yokuş yok. Merhaba, merhaba. Ne haber Oya?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Oya'nın Oya tutuyorum. Karşıma tutuyorum.
Görüşürüz.
Bye bye. Anlamıyorum. Ne dedin?
Çengelde.
<laughs> Merhaba. <laughs> Az önce çok gürültülüydü aynen. Sonunda düzgün bir ışık ve yine daha düzgün çıkıyor yani.
Nasıl burun gibi.
Yalnız benim kafamın büyüklüğüne bakar mısın?
Benimki küçük.
Benimki büyük. Gayet iyi. Benimki fazla büyük. Gerçekten benimki fazla büyük.
Orantılı.
Bakın şapka kardeşlerimiz varlar.
Ben yanlış kişi olduğunu düşünüyorum.
Evet. <laughs> Aynen.
Asla öpüşemediler. Çünkü yanaşmıyor.
Kaldı. Arkadaşlar öyle yoruldum ki özellikle ayaklarım çok yoruldu. Şimdi daha az YouTuber olan bir yerdeyiz. Bir ben varım.
Meryem çıkaramıyorum üstümdekini.
<laughs> Üstünü çıkaramıyor. Bir dakika Elif. Manzara çok inanılmaz da. Hah, gördünüz değil mi? Arkadaşlar boğaz gözüküyor. Elif'le birlikte Midpoint'e geldik çünkü biraz açız da biz. Az önce de bir pek bir şey yemedik. Sabah da bir şey yememiştik ve ben yoruldum. Gerçekten çok yoruldum bugün. Konuşamıyorum. Yemek yemek istiyorum arkadaşlar. Beni böyle çirkin görmüşseniz orası çok sıcaktı ondan yani lütfen. Normalde o kadar çirkin değilim bir ama hepinize çok teşekkür ederiz. Vlogu bitiriyormuş gibi niye konuştum hiç bilmiyorum ama öyle. Kedicik.
Sen benim vloguma mı çıkmak istiyorsun? El salla. Yavrum gitme yavrum.
Efendim abla.
Git.
Gitme, sana muhtacım.
Ben çağırırım, o gider masalara oturur.
Çağırırım, o gider başka masalara oturur.
Merhaba Elif. Ne oldu Elif? Ah. Yarasını çağır. Meryem'in iyi kalpliliğini duyan kardeşini çağırdı. Merhaba dostum. Elif'in bir falcı tanıdığı vardı diyeceğim ama olmayacak. Elif'in bir vlogları vardı. Elif'in vlogunu görmüşler. Demişler ki biz size fal bakalım demişler. Bedava demişler. Bedava dememişler de onu ben uydurdum şu an. Az önce hafif ünlü bir kadın gördüm arkadaşlar. Yani ünlü görünce ünlü diyorsun ama çok ünlü değil yani. Bir Justin Bieber zaten olacak. Nasıl olsun ki zaten. Bu arada arkadaşlar çok güzel böyle bir mektup aldım. Hani orada giderken elime geçti bir tane. Neyse ki başkasının mektubu değilmiş. Çok çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi burada Zülal yazmış. Çok teşekkür ederim Zülal. Bunu okuyacağım. Merak etme. Şu an gördüğünüz gibi İstiklal Caddesi. Ben daha önce İstiklal Caddesi'nde vlog çektim mi? Yo, çekmedim.
Ben çektim.
Şimdi Elif'in dediği yere gidiyoruz. Ama bir tek dileğim var, eve gidip uyumak. Ne haber Elif?
Uykum var ama şu an iyiyim aslında. Sen nasılsın canım?
Arkadaşlar size İstiklal Caddesi göstermek istedim. Neye yarar bilmiyorum ama göstermek istedim. Ama bir şive yaptım, üzgünüm. Arkadaşlar şuna bakın. Ay kahvedeki dilek bile beni trollüyor Allah aşkına. Bakar mısın? Başka bir dilek tut. Bu resmen şey gibi olmuş. Issız bir adaya düşsen ne alır 3 tane? 3 tane daha dilek hakkı demek ki bir şey olmuş. Pardon, o 3 dilek hakkın var, ne dilersin? Sonsuz dilek hakkı gibi bir şey yani. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Tara, aa. Şimdi biz kahvemizi içtik, eve gidiyoruz. Ya yine geç saate kaldık. Yine hava karardı ya. Güya erkenden eve gidecektik yani. Olmadı, olmadı, olmadı. Yine olmadı ama öndeki adam dönüp bize bana bak, niye bu kız böyle gerizekalı gibi yüksek sesle konuşuyor diye. İşte bir vlogger'ın hayatı. Hay neyse, metroya gidiyoruz arkadaşlar şimdi biz. Oradan da eve. Arkadaşlar Meryem Can'ın seyahat günlüğü gibi oluyor farkındayım ama şimdi Kadıköy'e geldik yani. En son biliyorsunuz vapura binmiştik. Şu anda da Kadıköy'deyiz. Ne haber Elif?
İyi değilim, babamla konuşmalım var. Aa baba.
Evet arkadaşlar, bugün her zamankinden ayrı bir yerde ayrılıyoruz. Çünkü ben inanılmaz yoruldum. Merhaba Elif.
Merhaba.
Bye bye Elif.
Bye bye.
Bye bye.
Bye.
Annem pis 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 pis. Seveyim.
Ay, ablası. Sevdirir misin? Gel pis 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 pis. Arkadaşlar kedi biraz dövecek gibiydi ya, sevdirmedi yani. Koşarak geldi fakat sevdirmedi. Halbuki çok tatlıydı. Bu arada ben bugün çok fazla düşme tehlikesi atlattım. Umarım eve düşmeden gireceğim. Umarım. Move bitch, get out the way, get out the way bitch, get out the way. Move bitch. You used to call me on my cell phone. Geçen gün arkadaşlar Justin Bieber Sorry'nin parodisini izledim. İnanılmaz. Çok böyle biraz aşağılamışlar Justin Bieber'ı ama komikti. Bart Baker'ın. Çok boş muhabbet yaptım ya, yolun ortası. Merhaba arkadaşlar. Eve geldim sonunda ama öldüm bittim ya. Şuraya bakın. Saçlarım da çok kötü oldu bugün. Söndü yani. Bugün bütün etkinlikteki arkadaşlardan özür dilerim. Beni bu kadar çirkin gördükleri için. Ama şimdi gidip bir duşa gireceğim. Ben şu an ihtiyacım olan tek şey ne biliyor musun? Böyle tuvaletteyken telefonumu alıp bir güzel stalk yapmak. Sizce de en sinir bozucu şey tuvalette Wi-Fi'nin çekmemesi değil. Ve düşmeden eve ulaştım, evet. Bugün sahnede düşme tehlikesi yaşadım. Arnavut kaldırımlarında düşme tehlikesi birkaç kere yaşadım. Merdivenlerde düşme tehlikesi. Yani girdiğim her mekanın merdivenlerinde düşme tehlikesi muhakkak yaşadım. Ay çok yoruldum, çok konuştum. Bu arada YouTube bize böyle tatlış mı tatlış bir termos hediye etti. Gerçekten termos çok iyi oluyor. Bir de böyle üzerinde YouTube yazan, bu arada yatağın dağınıklığını hiç kusura bakmayın. Yani umarım bakmazsınız. Ben olsam bakardım ama olsun. Is it too late now to say sorry? Şimdi gidiyorum ben. Duşa gireceğim. Ondan sonra birlikte uyurum, sonra uyanırım, sonra video edit. Ay çok konuştum. Bay bay.
Olur mu?